Evet. Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Peki. Yakla. Yakla uyanış. Tabi biliyorsunuz bu gibi kelimelerde ta e, bazen kelimenin kökündendir. Mesela rahime rahmeten. O ta kelimenin köküdür. <clears throat> Ama bazen de ta dışarıdan getiriliyor vahdet ifade etmek için. Birlik ifade etmek için. Dolayısıyla burada yakla yani bir uyanış diye vahdet tası düşünebiliriz. Sehirti, sen diyor geceyi uykusuz geçirdin. Yani geceyi uyanık geçirdin. İzen o halde taaley gel haddithini bana anlat bima ahsesti min harakil hanini. Senin hissettiğin o hanin özlem, hissettiğin özlemin o yan, yanmasını, o yanışını bana hissettiğin o yanmasını, yani özlemden dolayı senin içindeki yanmayı bana anlat. Fakat cerrabtuhu sehral leyali. Ben diyor o gecelerin uykusuzluğunda, geceleri uykusuz geçirmede ben onu denedim. Yani o özlemin benim içimi ne kadar yaktığını gördüm ben. وَقَدْ خَبَرْتُ تَسْهِيدَ الْجُفُونِ. Ve ben cufun, cefnin e, mastarıdır, şey çoğuludur affan. E, teshid uykusuzluktur. Ben diyor vakat haberdu. Ben denedim. Neyi denedim? Teshidel cufuni. Göz kapaklarının mecazi mursaldır, zikr-ü cüz iradet kul. Yani gözün uykusuzluğunu denedim ben. Biliyorum. Ve a'lemu, ve şunu da biliyorum ki enne meb'asehu garamun. O uykusuzluğu bahseden, yani ona sebebiyet veren bir aşktır. Ki o aşk yeuzzu cevanibel kalbil hanuni. O aşk özlem duyan, hanun özlem duyan, özlem duyan kalbin köşelerini sarsan bir aşk olduğunu biliyorum. Yeuzzu burada sarsan. Evet.
Ve yakzatu halimin tesmu munahu anin nuvami fi dünyes sukuni. Diyor ve yakzatu halimin, rüya görenin uyanışı, tesmu munahu, o yüceliyor, yükseliyor onun isteği, anin nuvami fi dünyes sukuni, yani sakin bir dünyada uyuyanların isteklerinden o rüya görenlerin uyanışı ondan daha, o rüya görenlerin uyanışının isteği o sakin bir dünyada uyuyanlardan çok üstündedir. Evet, yani e, rüya görüp de uyanan kimse onun sevgilisiyle ilgili o istekleri e, sakin bir şekilde uyuyanların e, ulaşamadığı kadar yüksektir. فَهَلْ أَحْسَسْتِهِ حُبًّا كَهَذَا فَبِتِّ اللَّيْلَ سَاهِدَةَ الْعُيُونِ. Acaba sen onu, o özlemi bunun gibi bir aşk olarak hissettin mi ki فَبِتِّ اللَّيْلَ, bu geceyi geçirdin, sahidetel uyuri, gözlerin uykusuz şekilde bu geceyi geçirdin. Yani o sevgiyi sen hissettin mi ki geceyi böyle uykusuz geçirdin? Yani şiir sanatını yapıyor kısaca. وَمَا أَبْغِ لَكِ السُّهْدَ الْمُعَنَّا, o kast edilen uykusuzluğu senin için istemem. Ebghi talep etmek, yani burada senin için istemem. وَلَا الْحُرُقَاتِ سَائِرَةَ الشُّجُونِ, üzüntüleri, şücun şecinin çoğulu, üzüntüleri kızgın olan yanmaları da senin için istemem. Yani e, kızgın bir takım üzüntüler getiren, yani çok sert, çok şiddetli üzüntülere sebep olan o yanışları da senin için istemem. Velakinni, ancak ben uridu neşata hubbin, bir sevginin, aşkın aktivitesini istiyorum. Yani sev, sevgi insanlara bir aktivite kazandırıyor, naşat veriyor. Ben onu istiyorum. Ve yakzat aşıkın cemmil futuni.
Cem kesir demek. Futun e, yani biz burada uygun mana olarak çünkü futun e, fitnenin çoğulu veya fetnin. Bu da yani e, sevgiliye çarpılma. Yani onun sevgisine çarpılma. İşte diyor ben o aşıkın uyanışını istiyorum ki o aşık onun sevgilisine çarpılması çok olan onun uyanışını istiyorum. فَنُوقِظُ هَذِهِ الدُّنْيَا خُلُودًا. Ta ki böylece biz bu dünyayı daimi bir şekilde uyandıralım. وَنَسْمُ عَنْ تَقَالِيدِ السِّنِينِ. Ve yılların geleneklerinin üstüne çıkmış olalım. Yılların geleneklerinin üstüne çıkmış olalım. Evet. Ve burada duralım arkadaşlar. Bu az geçti ama yeter bugün. Hepinize.